Gel. İlk önce hayırlı olsun. Sen de bırak adasının O H P D'ye katılmış.
Ben katılamadım, onun için komutanlığı bırakmam lazımmış.
Yanlış duymuşum o zaman. Neyse. Soyunu cihazımı deneyip hata olmadığına emin olduktan sonra size vereceğim.
Merak edeceğim to save r, one. Bu ne tam olarak? iki. Bu tadadaki olay ne?
Bir, basit bir şekilde söylemek gerekirse birçok portal açma kapama cihazı. Burada bugün yapma planımız var. İki, Dedektif işleri. Biliyorsun bu benim ana işim.
Aa, sen şu Trollface'in arkadaşı olmalısın.
Bunu nereden biliyorsun?
Evil Magic'in ekip arkadaşıyım.
Bu kim tam olarak bu arada?
Chaos ve Yikami seven bir adam. Erica Entli Kalia Narcissislerden Burzi.
Ne planlıyorsun?
Gördüğün gibi bu şehri yok edeceğim.
Buna izin vermem.
Boşuna uğraşma, bunu kapatamazsın.
Pekala, Serious kaybeder. Bu şey hariç ben de bu cihaz ve sazımı alayım.
Tamam.
Ben kaçar.
Yine cast.
Merak etme, o herifi yakarız. Neyse, cihaz yapabilirim mi?
Olur, neden olmasın?